Merhaba arkadaşlar, Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlere madende geziyordum. Tuğan da şahidim, değil mi lan? Gel konuş. Madende geziyorduk.
Şahit. Evet.
Böyle bir şey bulduk. Biz ikimiz survival geçiriyorduk.
Evet.
Burada geziyorduk, böyle bir şey bulduk. Bura kapalı.
Evet.
Torç falan koyduk böyle.
Gerçekten bir nerede diyoruz.
Evet. Sonra böyle koyduk. Sonra böyle bir şey buldum. Burada pressure plate var. Hiç basmadım. Direkt videoya başladım. Değil mi?
Madende de yazıyorduk.
Değil mi? Hiç, hiç, hiç basmadım. Direkt videoya başladım. Şimdi bu TNT olabilir.
Evet.
O yüzden basıp kaçıyorum.
Evet.
Kaç kaç. Bir şey yok. Tamam, güzel. Rahat. Her şeyi bıraktım bir de bunu görünce, değil mi?
Evet.
Gittim her şeyimi bıraktım. Ya bir şey olur mu şey olur.
Evet.
Şimdi bu bir alt kesin tuzak. Değil mi? Bak tuzak chest değil mi? Kesin tuzaktır.
Aa, kömür. Galiba bu kömür.
Tuzak değil. Aa, kömür. Topla. Kaç tane var ki? Tam toplayınca görürüz. Oo, kömür. Oley. Tuan'ın survival'e çok iyi katkı olacak bu. Değil mi?
Evet.
Ne güzel kömür. Oh, 54 tane. Şöyle koyalım da. Tamam.
Galiba orada da bir şey var.
Şimdi bunu nasıl açıyoruz bu? Bunu nasıl açıyoruz biz?
Galiba bomba var.
Şunu bas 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 bak da şunu. Dur.
Ha, bomba falan.
Tamam, bir şey yok, dur. Dur. Gidemedim. Çıkalım. Bu da tuzaktır. Belki bu olabilir, değil mi?
Evet.
Bakalım.
Tuzak değil galiba.
Tuzak değil. Oo, iron. Iron.
Altın falan olabilir. Diamond altın falan olabilir.
Iron. Oley. Topla.
Oley altın.
Survival çok iyi geçecek Tuana.
Evet, çok güzel altın.
Bir de doğa. Biz kendimiz hileyle almadık. Oley. Ne güzel.
Evet.
Dur dur. Çok güzel.
İnşallah güzel bir şey.
Bu da tuzaktır. Oo, altın.
Oo!
Oo, fer altın. Vay be, altın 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 altın.
Vay be abi.
Al sen de topla. Altın sadece tıkla üzerine.
Altın, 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 altın.
Oley. Arkadaşlar zengin oluyoruz Survival'de.
He.
Oley. Topla topla. Topla hadi hadi.
Oo, 54 tane. Bu da buraya. Dur. Kömür. Iron. Altın. Bu da düşündüğüm şey mi?
Galiba.
Bu da düşündüğüm şeyse. Elmas.
Elmas yuppi.
Piston açılmadı. Piston miston yok.
Ha!
Oley. Vay be, anasını satayım. Bu ne? Dur, topla topla. Ya da şöyle alayım hepsini. Allah lan. Allah lan geri. Ya öf be.